Allah'ım, azameti kibriyana, uluhiyetine, rububiyetine, hallakiyetine, vahdaniyetine, ehadiyetine, samedaniyetine, kayyumiyetine, adaletine, hükmüne, hikmetine, rahmetine, merhametine, şefkatine, affına, keremine, lütfuna, ihsanına ve tüm esma ve sıfatlarının noksansız, kusursuz, hatasız ve nihayetsiz tecellilerine, cilvelerine, şuunatına, nakışlarına, bizleri yaratmana, yaşatmana, varlığına, varlığımıza, varlıkla şereflendirmene, ruhundan üflemene, hayatımıza, bedenimize, ruhumuza, azalarımıza, organlarımıza, hislerimize, duygularımıza, latifelerimize, melekelerimize, sırlarımıza, maddi ve manevi rızık ve nimetlerine, tat, lezzet, ücret, haz, keyif ve zevklere, yaşattığın huzura, mutluluğa, saadete, mürüvvete, sağlığa, sıhhate, afiyete, inayetine, hidayete, imana, İslam'a, ibadete, basirete, firasete, ilme, hilme, fehme, hikmete, zikre, tesbihe, şükre, şevke, şefaate, Kur'an'a, şeriata, peygambere, sünnete, kadere, vaat edip sevk ettiğin cennetine ve ebedi saadete, sonsuz ve daimi dostluk ve cemalini görme davetine, dirayete, metanete, kuvvete, akla, fikre, kalbe, nefse, hayale, sabra, nura, ihlasa, takvaya, duaya, tövbeye, namaza, oruca, zekata, sadakaya, infaka, hayrata, helal lokmaya, berekete, harekete, suya, toprağa, yağmura, güneşe, havaya, mala, mülke, mirasa, arsaya, bineğe, eve, eşyaya, hayırlara, güzelliklere, sevgiye, sevilmeye, sevgiliye, dosta, komşuya, arkadaşlara, ataya, anneye, babaya, eşe, işe, eve, yaşadığım yere, evlada, kardeşe, ablaya, abiye, hısıma, akrabaya, sıla-i rahime, sıratel müstakime, şerefi insaniyete, hayvanata, nebatata, tövbe istiğfara, tekrar tekrar affetmene, affının mükemmelliğine, kusurlarımızı ve günahlarımızı örtüp yüzümüze vurmamana, ceza vermekte acele etmeyip sabretmene, kusursuz ve noksansız muhabbetine, başımıza getirdiğin musibetler ile bizi tövbe, dua, şükür, zikir, sabır ve kulluk davetine, şer zannettiklerimizde hayırlar verip fark ettirmene, verdiğin küçük sıkıntıları işlediğimiz büyük günahlarımıza kefaret etmene, tövbe ile günahlarımızı sevaplara çevirmene, bilmediğimizi öğretmene, hatalarımızı göstermene, bizlere yol göstermene, hakkı ve doğru ilham etmene, ayaklarımızı yolunda sabitlemene, dinine hizmet ettirmene, sana kullukla şereflendirmene, yanlışımızdan döndürmene, nefsimizin ve şeytanların tuzaklarından koruyup, gözetip kurtarmana, yardımının kılıncına, bizi nefsimize bırakmayıp sahip çıkmana ve saydığımız, sayamayacağımız, bildiğimiz, bilmediğimiz, anladığımız, anlayamadığımız, bizlere verdiğin ve vaat ettiğin tüm rızık ve nimetlerin sayısınca ve adedince kendim, anam, babam, soyum, zürriyetim ve tüm Müslümanlar adına sana hamd edip teşekkür ediyorum. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bunu dilediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz.
Elhamdülillah, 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 Elhamdülillah.